Ben şey merak ediyorum. Bir tane işte Hazreti Muhammed'in alakalı bir rivayet var. Rivayet odur ki Hazreti Peygamber iki kucağına çocuklar alıyormuş. Birisi Hazreti Hasan, diğeri Hazreti Hüseyin mi yoksa Zeyd bin Harise mi? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler. Sorumu cevaplarsanız teşekkür ederim.
İyi, güzel şeyler düşünüyorsunuz. Genç bir delikanlı olmana rağmen güzel şeyi merak etmişsin. Bizim rivayetlerimizde Peygamber Efendimizin hutbeye çıktığında e, Hazreti Hasan ile Hüseyin'in Cuma günü camiye böyle iki çocuk, küçük çocuk olarak girdiklerini görüyor. E, düşe kalka geliyorlar camiye. Peygamberimiz minberden iniyor. Bir kucağına torunu Hazreti Hasan'ı, diğer kucağına torunu Hüseyin'i alıyor ve Peygamberimiz e, minbere tekrar çıkıyor. Allah'ım ben bu ikisini seviyorum, sen de onları sev diyor. Peygamberimiz onlara dua ederken onlar da Peygamberimizin sakalıyla oynuyorlar. E, torun dede muhabbeti tabii ki. Zeyd bin Harise'yi de Peygamberimiz çok sevmiştir. E, ama Zeyd bin Harise Peygamberin evladı değil. Sadece alıp büyüttüğü bir delikanlı. E, Zeyd bin Harise, e, Üsame onun evladı daha sonra. Ama Peygamberin torunu değil, oğlu değil. Peygamberimizin oğulları belli, vefat etmişlerdir. Kızları belli, vefat etmiş çoğu. Sonra en son Fatıma kalıyor annemiz. Hazreti Peygamber'in e, çocuk, torunları ise işte Hazreti Hüseyin'dir, Hazreti Hasan'dır. Efendim Ümame var, diğer kızından olan Ümame var. E, ve diğer Abdullah var. Bu şekilde devam ediyor. Ama Zeyd bin Harise de olsun, Üsame bin Zeyd de olsun, e, Hibbu Resulillah diye anılırlar. Peygamberin sevdikleri diye anılır. Peygamberin evladı değildir. E, öz evladı değildir. Onun için e, yabancıdır yani. Ama peygamberin evlatlığı diye anılmıştır. Peygamber onu çok sevdiği için, yanında tuttuğu için evlatlığı diye anılmıştır. E, çok sevdiği evlatlığı olması onun öz çocuğu olduğu anlamına gelmiyor diye söylemiş olayım.